Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Yunanistan basınına bakıyoruz. Yunanistan basını Amerika ile imzaladıkları anlaşmadan sonra oldukça gaza gelmiş. Sadece bu değil, alacakları Rampage füzelerinden sonra da S-400'ün artık işe yaramayacağını belirten haberler servis ediyorlar. Bakalım Yunan basını nasıl gaza gelmiş? İlk haberlerinin başlığı ikramiye Rampage füzelerinin hava kuvvetleri tarafından satın alınması Türk hava savunma sistemi S-400'ü dağıtıyor cümlesi kullanılmış. Türk S-400'leri artık savunmasız hale geliyor. Bir ülkenin silahlanma programında başarılı sayılabilmesi için 4 ön koşul vardır. Birincisi, mühimmatın ülkenin sahip olduğu kadar çok silah sisteminden ateşlenebilmesi, mevcut araçlarla uyumlu olması ve mümkün olduğunca geniş bir yelpazedeki düşman hedefini kapsaması. İkincisi ise bir ülkenin caydırıcı gücünü mümkün olan en düşük maliyetle doğrudan arttırarak güç çarpanı oluşturmak. Üçüncüsü ise tek başına veya diğer mühimmatlarla birlikte düşman gücünü hem taktik hem de stratejik olarak önemli ölçüde azaltmak. Dördüncüsü ise düşmanın silah sistemlerine karşı yüksek bir savunma kabiliyetine sahip olmak, uzun menzilli ve düşman hedeflerine karşı mümkün olduğunca ölümcül sistemlere sahip olmak şeklinde özetlemişler. Yukarıdaki özellikler ekstra uzun menzilli topçu roketine dayanan Rampage'de var gibi gözüküyor. Bu ekstra roketler hedefe GPS ya da mükemmel atalet sistemiyle ulaşıyor. Menzillerinin 150 km olduğu yazılmış. F-16 savaş uçağı tarafından fırlatıldığında bu menzil artıyor. Rampage uzun menzilli, durdurulması neredeyse imkansız olan düşük maliyetli ultrasonik füzedir ve aynı zamanda düşman elektronik harp sistemlerine karşı kendini savunma sistemlerine de sahiptir. Belki de en önemlisi söz konusu İsrail menşeli mühimmatın menzili ve özellikleri sebebiyle Türkler tarafından tedarik edilen ve oldukça iyi bilinen Rus S-400 uçak savar sistemini savunmasız bırakması ve bu sistemin yetenekleri dışında kalmasıdır. Yaşlanan Türk F-16 filosu, Türk Hava Kuvvetleri'nin 4 veya 4,5 nesil savaş uçağı tedarik etmesiyle birleştiğinde Türkiye'yi hava yoluyla savunmasız hale getiriyor. Türklerin ABD'den 40 adet F-16 Blok 70 satın almasını ve 80 adet F-16'sını modernize etmesini istemesinin temel nedeni de bundan kaynaklanıyor. Öte yandan Yunan Hava Kuvvetleri tarafından Rafale avcı uçaklarının satın alınması, Viper modernizasyonu ve çok sayıda F-35 istendiği haberleri Türk Hava Kuvvetleri'ne karşı hakimiyet oluşturuyor. Ancak Türkler Ankara yakınlarındaki Mürtet Hava Üssü'nde kendi F-16'larına karşı bir savaş testinde Rus S-400'leri test ettiler. Ardından Sinop atış poligonunda da bunlar test edildi. Yunanistan Rampage süpersonik füzesini satın almasıyla S-400 uçak savar sisteminin Türklerin güvenlik duygusunu büyük ölçüde ortadan kaldırdığı yazılmış.
Çünkü artık çok savunmasız hale geliyorlar ve olası bir durumda Türklerin bunu gözden geçirmesi gerekecek. Ayrıca arazi şartları Anadolu kıyılarının karşısında çok sayıda sözde Yunan adasının bulunması S-400 için uygun yerlerin seçiminde zaten birçok soruna neden oluyor. Kesinlikle S-400'ün nerede olduğu belli değilken S-400'ler ya Trakya'da ya Kuzey Ege'de ya da Orta Ege'de konuşlanacak şeklinde haber devam ediyor. Son olarak S-400'ler konumları dağlarla çevrili olmadığında daha iyi ve daha güvenli performans gösterir. Çünkü radarın performansı böylelikle tam gücüyle çalışır. Dolayısıyla düşman uçaklarına karşı etkili olabilir cümlesi kullanılmış. Bu haber bu şekildeydi. Diğer haberlerinde ise Yunanistan-ABD savunma anlaşması ülkenin toprak bütünlüğü için koruma şemsiyesi sağlıyor. Yunanistan'ın stratejik ve istikrar sağlayıcı rolü doğrulandı başlığı kullanılmış. Anlaşma neden Yunanistan'ı koruyor ve Yunan çıkarlarını destekliyor şeklinde maddeler sıralanmış. İlk olarak ABD Yunanistan'ın Balkanlar ve Orta Doğu'daki stratejik ve istikrar sağlayıcı rolünü teyit ediyor. Gel de gülme. ABD ilk kez bizi Türklerle aynı sepete koymuyor. Aksine ABD Türkiye'nin sözde provokatif davranışlarından yılmıyor ve Yunanistan'da kuvvetini geliştirmekten çekinmiyor. Aslında ABD geleneksel bir metinde ilk kez casus belliği kınıyor. Ülkenin egemenliği ve toprak bütünlüğü hem anlaşma metnine açıkça atıfta bulunuyor hem de Meriç ve Girit gibi kilit bölgelerde Amerikan kuvvetlerinin mevcudiyetiyle korunuyor. Dördüncü madde, ABD, Evros ve Girit gibi stratejik öneme sahip kilit alanlarda Yunan askeri tesislerine yatırım yapıyor. Ayrıca diplomatik kaynaklar Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın Mitsotakis'e yazdığı mektubun ülkemize neler kazandırdığını inceledi şeklinde alt başlıkta kullanmışlar. Yunanistan istikrarın direği ve bölgenin lideri olarak tanınıyor. ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan mektupta Yunanistan'ın bölgesel lider, aynı zamanda istikrarın direği olduğu kabul ediliyor. ABD'nin ülkemizin bölgede lider bir rol oynamasını istediğini, hem Batı Balkanlarda hem de Avrupa ve Orta Doğu'da istikrarın faktörü olduğunu görüyor. İkinci madde, mektup ABD'nin Yunanistan'ın egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün tehditlere veya silahlı saldırılara karşı korunmasına olan bağlılığının altını çiziyor. Üçüncü madde, mektup Amerikan kuvvetlerinin Girit'in ötesinde Yunan adalarına konuşlandırılması olasılığına açıkça atıfta bulunuyor. Dördüncü madde, Blinken mektubunda ilk kez Yunanistan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne, ayrıca uluslararası deniz hukuku uyarınca Yunanistan'ın egemen haklarına saygı gösterilmesi ihtiyacına açıkça atıfta bulunuyor. Beşinci madde, iki devletin ortak değer çerçevesine referans şeklinde devam ediyor.
Diğer haberlerinin başlığı Türkiye korkuluklarda ABD'nin adaları askeri olarak kullanmasını hazmedemiyorlar cümlesi kullanılmış. Anlaşmadan sonra ilk Navtex, Sakız Adası ve Samos arasında Türkiye Yunan tatbikatına tepki gösteriyor. Yunanistan ve ABD anlaşmasının 5 yıl yenilenmesi ve ardından süresiz olarak uzatılmasının imzalanmasından sonra Türkiye çaresizlik içinde cümlesi kullanılmış. Özellikle Ankara'yı en çok inciten şey Blinken'ın mektubunda Girit'in ötesinde Yunan adalarını Amerikan kuvvetlerinin tatbikatı ile kullanma olasılığına atıfta bulunulmasıydı. Bu gelişmelere ilk tepki Türk Navtex ile gelmiş oldu. Burada yayınladığımız Navtex'in tam olarak nereyi kapsadığını da harita üzerinden göstermişler. Bunu da ifade edelim. Yunan hükümeti sadece Lozan Barış Anlaşması'nın 13. maddesi uyarınca burada deniz üsleri veya tahkimatlar kurmama yükümlülüğünü üstlenmiştir. Özellikle bununla ilgili şunları yazmışlar. Yunan hükümeti barışı sağlamak için Midilli, Sakız, Samos ve İkaria adalarında önlemler alacak. Bu önlemler neler derseniz, söz konusu adalar deniz üssü kurulumunda veya tahkimat projesi yapımında kullanılmayacak. Issız adalardaki Yunan askeri kuvvetleri karada ve ayrıca Yunan topraklarıyla orantılı bir jandarma ve polis gücüyle eğitilebilecek ve askerlik hizmetine çağrılan kişilerle sınırlı olacak. Yunanistan bugüne kadar yukarıdaki hükümlerle tutarlı bir şekilde bunları uygularken Türkiye aynı maddeye göre askeri uçaklarının Yunan adalarının hava sahası üzerinde uçmasına izin vermemekle yükümlü olmasına rağmen ilgili hükümleri defalarca ihlal etmiş ve ihlal etmeye devam etmektedir şeklinde Yunan basınının ağladığını görmekteyiz. Hem kendilerini güçlü gösteriyorlar hem de bir Navtex'ten sonra ağlamaya başlıyorlar. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Hoşça kalın.